Hadi ya.
Al atışı. 1, 2, 3.
Haydi. Amına kodumun evlatları ya.
Onu...
Araba kaldı abi.
Arabada bir şey var mı? Arabada bir şey var mı?
Yok da al getirelim bunu buraya, oradan getireyim ha buraya şey. Abi arkadaşlardan hiç olmasa alıp gideyim hastaneye.
Nerede vurdular? Devrem destek ver. Devrem. Devrem.
Destek verin ha buraya.
Destek ver beni. Destek ver. Taş. Kayalık var.
Ya yoktur. Bomba bir şey var.
Sen çık, sen çık. Sen de çelik yelek var. Devrem. Ben seni koruyayım, sen şu taşın oraya çık, beni koru. Hadi hadi.
Ya verin ben çıkarım oraya.
Nerede gidiyorlar?
Mermi var mı mermi?
Ver bana şunu.
Geç.
Arkadaş.
Tamam yeter, sakin ol.
Arkadaş bana ver şunu. Ver şunu bana.
Mermi getirsinler aşağı.
Ateş et. Bekleme, ateş et. Nişana. Tek tek et. Mermi yok. Şafak abi. Yavaş yavaş. Mermi yok.
Mermiyi getirsinler.
Tamam.
Alttan gelmiyor mu şu polisler?
Ya o polis arkadaşlar götüreyim hastaneye.
Çağır hemen. Mermimiz bitti de tamam. Mermimiz bitti.
Yok yok, atma. Atma, o yarama bir şey alını.
Ya arkadaşlar daha mermi atmıyorlar oradan.
Oradalar ama.
Nerede görüyorsun, nerede?
Kayanın arkasındalarmış.
Şu kayanın.
Yok da
Tamam atma.
Fuzuli boşa at, şey etmeyin çok mermi.
O çıksın. Sen görürsen sık.
O çıksın.
Bomba atabilir abi, bu tarafa gelin. El bombası atarsa.
Araç hedeftir abi. Aracını sizin.
Daha kaçın oradan, el bombası atabilir.
Şey Aha, o da meşgul. La arkadaş ha aşağıda kimse bir Müslüman yok mu? Mermi götürsün ha buraya.
Yaralımızı atalım hastaneye. Yaralımızı hastaneye atalım.
Abi şuradan bir araba gelsin.
Ulan bir ambulans yollayın.
Ya şu konutlardan bir araba gelsin de şuraya kadar atalım onu. Abi gel. Şuraya atalım.
Kaçacak onlar yukarıdan.
Ver elini, elini ver, elini ver, verin bana.
Kemer verin, çok kanaması.